Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine karantinadayız ve gerçekten çok fazla sıkıldık ve ben bu aralar bayağı bir video çektim. Yalnız yollamadım. İnşallah yollarım. Bu arada en baştan söyleyeyim. Abone olmayı, videomu beğenirseniz beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenin. Arkadaşlar bugün Ramazan'dan hemen hemen bir 12 13. günü iftara anneannem, dedem gelecek, teyzem gelecek, kuzenim ve yengemler gelecek. Arkadaşlar ben de şöyle bir üst giydim. Kısa kollu böyle bir üst, altına da kilotlu çorap arkadaşlar. Gitgide geriye gidiyorum. Arkadaşlar ben bu saçımı da dünden balık sırtı yaptım. Dün akşamdan bayağı bir oldu. Saat 7.30 gibi yaptım. Arkadaşlar bu arada Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Instagram hesabımı söyleyeceğim. Çekim yapmak istiyorum. Bu elbiselerle fotoğraf çekeceğim ve sizler de görün istiyorum. Şimdi size arkadaşlar 2 gündür karantinada çok sıkıldım ve yaptığım şeyleri göstereceğim. Yaptığım fotoğrafları. Hemen şöyle göstereyim. Böyle bir ağlayan kız çizdim. Yalnız bakar mısınız? İlk çizdiğim fotoğraf bu oldu. Bakın kaşları Allah gözüküyor mu bilmiyorum. Kaşları sildim ikide bir. Şu burun şuralar hep silikli silikli başladım. Şu dudak. Şöyle. Neyse böyle bir şeyler oldu. İkinci çizdiğim şöyle küçük tombul bir baykuş. Şöyle daksiyle şuraları kapattım çünkü taşmıştım. Ve son olarak da en beğendiğim içlerinden bu oldu. Mickey Mouse. Bu arada arkadaşlar siz de bunları yapmak istiyorsanız hemen Instagram hesabımı söyleyeyim. Hayrunisam 2 mail alt çizgi 1656'dan bana yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü YouTube bir yorum kapatıyor bir açıyor. Bundan bizim de bir sorunumuz yok. O kanaldan bana, o Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunları sorarsanız ben bunları hangisinden yaptığım isimlerini verebilirim. O çizdi YouTube'dan, o çizdi, ben de çizdim. Öyle bir şeyler yaptık işte arkadaşlar. Bu arada benim hesabıma ulaşamazsınız. Gülfidanım 2 maili. O da annemin hesabı, oradan da ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada çok kötü bir şey oldu ama olsun, ben yine de göstereyim. Şöyle bir şey de yaptım.
Bir tablonuzu anlatmak için. Ve bu bir tane Hayrunisa diye bir takı kutusu var. Buraları daha böyle tam bitirmedim. Mesela bardak kutusu. Buraları böyle kaplayacağım işte arkadaşlar. Şurasını da kaplayacağım. Burası da bayağı bir kötü oldu. Şöyle içinde takılarım var. Bileklikler, işte kolyeler, küpeler, saatler, madalyalarım ve bir tane de yüzük ve taş. Arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Arkadaşlar şimdi çekimlere gideceğim ama yani çekimlere gideceğim benim evde çekim yapacağım. Şimdi size bir soru soracağım arkadaşlar. Ne soracaktım? Unuttum arkadaşlar. Neyse ben birazdan sorarım. Şimdi kendime uygun bir takı seçmek istiyorum. Beyaz var, siyah var. Bu altında lacivertimsi, siyahımsı bir şey. Şimdi bir bileklik mi? Küpe takmayacağım arkadaşlar. Küpe çünkü bazen kulağımı yara yapıyor. Ve dışarı çıkmayacağım için. Aslında bu kadar süslendiğimi de neden bu kadar süslendiğimi de bilmiyorum. Şey yapacağım arkadaşlar. Çekim yaptıktan sonra üstümü değiştireceğim. Biraz daha sade şeyler giyeceğim. Bunu dün takmıştım. Yine siyah beyaz bir arkadaşım bana hediye etmiştim. Hayrunisa yazıyor. Aslında bu çok güzel ama biraz fazla abartılır. Çekim için takarım sadece olursa. Şöyle bir taş. Yalnız çekimde çok zorlanıyorum çünkü beni de bayağı bir zor görebiliyorsunuz. Ya bakın uykusuzluktan ne olmuş yüzüm. Maalesef ki. Beni göremiyorsanız şu an özür diliyorum. Çünkü güneş birazcık var. Bir de akşama yaklaştık bu yüzden. Saat şu an 7.30. İftara yarım saat kaldı. Şöyle bir şey. Ama bunu da takmak çok zor. Ben bunu takmayacağım. İşte bunu takabilirim. Mavi de var ama olsun böyle şirin bir. Bunu da takmazsam mı? <laughs> Çok kararsızım bugün. Aa buldum. Saat takacağım. Bu da çok güzelmiş ama saat takacağım. Evet arkadaşlar şu beyaz saatimi takacağım. Sonunda karar verdim. Siyah beyaz. Çok da güzel olur gerçekten. Bu dijital saat. Saat. Saati birazdan ayarlar annem. Şöyle.
Ben böyle saatte zorlanmıyorum da genellikle bileklik takmada çok zorlanıyorum kendim. O yüzden bileklikleri genellikle annemle taktırıyorum. Evet, şimdi saati takalım. Saati şu yüzden kendim biraz da takıyorum. Benim böyle genişliğimi falan ben ayarlayamıyorum. Çünkü annem yapıyor. Bir de geniş olmuyor, sonra çok dar oluyor. O yüzden kendim yapınca tam şeyini ayarlıyorum. Şöyle taktım. Evet, bu güzel oldu. Şimdi arkadaşlar saçımı açacağım ve çekimlere geçeceğiz. Aslında ben biraz daha beklemek istiyorum. Çünkü misafirlerimiz böyle dalgın görsün istiyorum. Ama o kadar bekleyemeyeceğim sanırım. Çok üzücü bir durum. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Ben bir 10 dakika sonra sizin yanınıza geleyim. 3, 2, 1, hop. Evet arkadaşlar, saati de ayarladım şimdi. Saat 7'ye 34 geçiyor. Yani sabah 7 değil, akşam 7. Arkadaşlar solo test oynamaya karar verdim. Çünkü hemen hemen bir 10 dakika geçti. Sonucu hadi gelin birlikte görelim. Arkadaşlar iki tane piyonum kaldı. Hemen Zeki 175 puan. Yine bayağı bir iyi. Aslında tek piyon kalsaydı muhteşem olurdu ama o biraz zor. İki piyonla da gerçekten bayağı bir muhteşem. Burada da sevimli mi sevimli bir tane su kişim var. Ya ne zaman saçımı açsam çok hemen açmak istiyorum ama zaman da geçsin istiyorum. O zaman hadi arkadaşlar açalım mı? <laughs> O zaman şöyle bir şey yapacağız. Birazcık yüzümüzü krem sürelim hakikaten. Kremimizi alıp gelelim. Arkadaşlar annem kremin kapağını yanlışlıkla çöpe attığı için ben de streçledim. Sürelim. Şarkı da açayım birazcık. Şöyle ben yatmadan önce bazen sürüyorum. Evet. Arkadaşlar şöyle yaptım. Güzel oldu. Yeterli bu kadar arkadaşlar. Tamam. Şimdi şunu kapatalım.
Arkadaşlar yeterli. Güzel oldu. Şöyle göz altlarım. Şimdi bu 5 dakika falan beklesin. Sonra yıkayalım birazcık. 5 dakika bekledi ve şimdi yıkıyorum. Arkadaşlar ben şöyle bir karar aldım. Çekim videomu başka bir video yapacağım. Öyle daha belki güzel olabilir. Hem de zamanın geçmesi için iyi olur. O yüzden arkadaşlar şimdi sizlere veda etmek zorundayım. Sizleri öpüyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, beğenme tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ha, unutmadan söyleyeyim. Evde kal Türkiye.